Müziğin bedeni etkilediği çok eski bir bilgidir. Bu yüzden anneler dünyanın her yerinde çocuklarını çeşitli ninniler söyleyerek uyuturlar. İnsanı bebekliğinden itibaren etkileyen ve hayatı boyunca unutulmayan bu melodinin hangi unsurları insanda böylesi muazzam duygulara sebep olabiliyor? Müzikle ilgili yazılı kaynaklara bakıldığında en eski kaynağın Mısırlı Hermes Trismegitus hakkında yazılan iki kitap olduğu ortaya çıkar. Bunun sebebi Hermes'in müzikle ilgili bazı felsefi kuramlar ortaya atmış olmasıdır. Hermes felsefesine göre evrendeki tüm değişik türlerin arasında uyum ve iletişim vardır. Buna göre evrendeki bütün varlıklar aynı kaynaktan gelmektedir. Dolayısıyla her bir canlıya aynı yasalar ve prensipler uygulanabilir. Evrendeki bütün maddeler titreşim halindeki dalgalardan oluşmuştur. Müzikteki notalarda, renklerde, kimyada, elektronların hareketlerinde benzer titreşimler vardır. Eski çağlarda doğayı gözlemleyen araştırmacılar, doğadaki değişimlerin belli bir sıra izlediğini gördüler. Bu periyodik değişimler belli ritimlerden oluşuyordu. Zamanla insan bedenini incelediklerinde de aynı oranları keşfettiler. Varoluşun ritmini oluşturan bu oranlar özellikle müzikte ve mimaride kullanılırsa evrenin frekansı ile eşleştiğinde büyük bir uyum yakalanabilir, böylece hayatı zenginleştirebilirdi. Doğanın kendi içindeki uyuma benzer bir durum insan vücudu için de geçerlidir. Eğer zihin ve beden uyum içinde değilse sorunlar ortaya çıkar. Doğru müzik beden ve zihin arasındaki bu uyumsuzluğu düzeltebilir. Müzik, aklın ve bedenin birleşerek gerçek gücünün ortaya çıkmasına, kendi bedeninden başlayarak farkındalığının artarak genişlemesine ve kozmosa uzanan bir köprü görevi görebilir. Müzik sayesinde insan ile evren birbirlerine bağlanabilir. Çok eski müzik okullarında müziğin nesneleri birbirine bağlayan köprü olduğuna inanılırdı. Müzik konusunda gizli kalmış kaynaklar araştırıldığında müziğin tıpla doğrudan bağlantısı olduğu ve olağanüstü yeteneklerin ortaya çıkmasında kullanıldığı görülür. Bunun gibi birçok kuram yıllar içinde müzisyenler aracılığıyla gizli örgütlere, masonlara ve mimarlara geçmiş. Kimya uzmanı Doktor Donald Andrews, evrenin maddeden değil müzikten oluştuğunu anlamaya başladık derken, yine İngiliz yazar Thomas Carlyle bir makalesinde yeterince derine bakabilirsen müziği göreceksin demiştir. İnsanı aydınlanmaya götüren en eski yolun müzik olduğundan bahsedilir. Orta Asya şamanları, Kuzey Fas'ın Cocuka müzisyenleri, bazı Hintli ve Uzak Doğu müzisyenler müziğin transa geçmede, ağrı kontrolünde, yanan ateşin üzerinden yürüme gibi bilincin değişik durumlarını harekete geçirmede etkili olduğunu biliyorlardı.
Bazı davul vuruşlarının insanı sakinleştirdiği, beyin dalgalarının ritimlerini ve nefes alıp vermeyi düzenleyerek bilincin değişmesine sebep olan kimyasal etkilere yol açtığı görülmüştür. Farklı müziklerin farklı etkileri vardır. Zihnin durumu değiştiğinde çevreye verilen titreşim de değişir. Yapılan araştırmalar özellikle ilk klasik müziklerin insanlar, hayvanlar ve bitkiler üzerinde olumlu etkileri olduğunu gösterdi. Özellikle barok müziğin insanın yaratıcılığının ortaya çıkmasında, ruh ve beden sağlığının iyileşmesinde, algılarının artmasında çok etkili olduğu keşfedildi. ellili yıllarda Bulgaristan sanatoryumlarında hastalar müzikle tedavi ediliyorlardı. kırk veya altmış vuruşlu ritimli müzikler bedeni rahatlatıyordu. Öğrenme üzerine araştırmalar yapan Bulgar Georgi Lozanov, belleği güçlendirmek için müziği kullanmayı denedi. İnsanlar rahatladıklarında bilgiyi kolayca algılayabilirler miydi? Lozanov bir grup öğrenciye rahatlama egzersizleri yaptırdı. Daha sonra öğrencilere bir yandan müzik dinletirken bir yandan da belli ritimde okunan kelimeleri dinletti. Öğrenciler ertesi gün yapılan sınavda hemen hemen bütün öğrendiklerini hatırlamışlardı. Lozanov doğru yolda olduğunu anladı. Lozanov, öğrenme ve ritim arasındaki ilişkiyi inceledi. Lozanov'un araştırmaları öğrenmede zamanlamanın çok önemli olduğunu ortaya çıkardı. Eğer öğretilmek istenen bir konu bir saniye gibi çok hızlı aralıklarla verilirse, insanlar bu bilginin sadece yüzde yirmisini öğrenebiliyorlardı. Eğer bu aralıklar beş saniyeye çıkarılırsa yüzde otuz, on saniye aralıklarla verilirse yüzde kırka çıkıyordu. sekiz on saniyeden daha kısa sürede öğrenilen bilgi kolayca unutuluyordu. Uzun süren araştırmalarda, öğrenme sırasındaki duraklamalarda beyin hücreleri dinleniyor, bir sonraki bilgiyi daha kolay algılıyordu. Süper öğrenmede ritim canlı bir malzemeydi. Süper öğrenmede zamanlamanın dışında kullanılan müziğin çeşidi de çok önemliydi. Lozanov yaptığı araştırmalarda barok müziğin insanın bedenini fiziksel olarak yavaşlattığını, zihnini canlandırdığını belirtmiştir. Bedenin gevşemesi için uyku veya hipnoza gerek olmadan sadece doğru ritimli müzikle oturduğumuz yerden her şeyin farkındayken de öğrenebilirdik. Bach'ın Kont Keyserling için bestelediği Goldberg çeşitlemelerini incelediğinde parçanın başından sonuna kadar fiziksel bedeni rahatlattığını, yavaşlattığını fark etti. on altıncı ve on sekizinci yüzyıl bestecilerinin müziklerine bakıldığında eserlerini aynı etkiyle besteledikleri görülür. Müzik tarihinde Bach'ın bestelerinin insanın aklına hitap ettiği söylenir. Bach, Vivaldi, Telemann, Corelli, Handel gibi özellikle on altıncı ve on yedinci yüzyıl bestecileri bestelerini barok tarzda bestelemişlerdir. Barok müzik laboratuvar ortamında incelendiğinde müziğin ağır temposunun insanın dakikada altmış vuruşlu ağır atan nabzı gibi olduğu ortaya çıktı.
Kişi müziği dinlerken beden de bu ritme ayak uydurur. Beden doğal ritmini bulunca kaslar gevşer, zihin açılır. Müzik ilginin dışa değil, içe dönmesine neden olur. Zihin berraklaşır. Böylece kişi yaptığı işe tam olarak odaklanır. Lozanov, müziğin doğasının düşünceyi hizaya soktuğundan bahseder. Süper öğrenme adını verdiği yöntemle öğrenme sırasında largo barok müzik dinlemenin öğrenmeyi hızlandırdığını ve kolaylaştırdığını fark etmiştir. Dersler sırasında largo barok müzik dinleyen öğrenciler derse tam olarak odaklanırlar. Tüm kontrol öğrencidedir. Öğrencinin zihni çok berrak, etrafındaki her şeyin farkındadır. Lozanov, largo barok müzik dinleyenlerin sadece öğrenme ve hatırlama yeteneklerinin artmasında değil, sağlık konusunda da fayda gördüklerini belirtmiştir. Öğrenciler gerilim ve stresin ortadan kalkmasıyla kendilerini yenilenmiş, enerjilerinin artmış olduklarını görüyorlardı. Ders sırasında özellikle barok müzik dinlediklerinde kan basıncının düştüğü, nabzın yavaşladığı belirtiliyordu. Yalnız burada kullanılan müzik kişisel zevke bağlı bir müzik değildir. Sonik düzenlemesi yapılan özel bir müziktir. Dakikada altmış vuruşta çalınan ağır ritimdeki bu müzikler çalındığı sırada beden de bu ritme ayak uydurur. Bu ritmin kaslara gevşe komutu verdiği belirtilir. Beden rahatladığında zihin özgür kalır, canlanır. Lozanov, belli ritimdeki bazı klasik müzik parçalarının belirli bir şeklinin beyin dalgalarını sekiz ile on iki hertz aralığına düşürerek beynin alfa dalgaları yaymaya başlamasını sağladığını gözlemlemiştir. Özellikle Bach'ın sol minör largo eserlerinin zihnin alfa dalgası üretmesine sebep olduğunu iddia etmiştir. Herhangi bir konuyu öğrenirken klasik eserler çalındığı sırada zihnin alfa dalgasına girdiği için öğrenme hem daha hızlı hem de daha kalıcı bir şekilde gerçekleşmektedir. Lozanov bin dokuz yüz altmışlı yılların başında Türkçe'ye öneribilim adıyla çevrilen suggestopedia yöntemiyle yaşlı, genç, öğrenme güçlüğü olan, okumuş okumamış kim olursa bu yöntemin kullanılabileceğini açıkladı. Birçok meslek grubu Lozanov'a karşı çıktı. Hükümet bu konuyu araştırmak için bir komisyon kurdu. Komisyon üyeleri bu yöntemi denemek için bir salonda toplandılar. Loş ışıkların altında koltuklara oturdular. Eğitmen onlara ben okurken gevşeyin ve müziği dinleyin dedi. Ertesi gün komisyon üyeleri hiçbir şey öğrenmediklerini düşünürken iki saatlik seans sırasında yüz yirmi ile yüz elli arasında yabancı kelime öğrendiklerini, bunları okuyup yazabildiklerini fark ettiler. Ayrıca gramer kurallarını da öğrenmişlerdi. Daha önce bilmedikleri bir dili bu kadar kısa sürede öğrenmeleri üzerine elbette ki olumlu rapor verdiler. Bu durumda komisyon üyelerinin raporuyla bin dokuz yüz altmış altı yılında Bulgaristan'da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Öneri Bilim Merkezi kuruldu. Öneribilim kurslarından mezun olanlar belli sürelerle çağrılıp öğrendiklerinin ne kadarının kalıcı olduğu ölçülüyordu. Ortalama yüzde seksen sekiz oranında kalıcı olduğu görüldü.
En düşük hatırlama oranı yüzde elli yedi idi. Öğrenciler ruhen ve bedenen herhangi bir yorgunluk hissetmediklerini belirtiyorlardı. Dünyanın en büyük yabancı dil kurslarında birkaç günde iki yüz kelime öğretilirken Bulgarlar bir günde beş yüz kelime ile başlıyorlardı. bin dokuz yüz altmış altı yılında günde bin kelime, bin dokuz yüz yetmiş dörtte günde bin sekiz yüz kelime öğretildiği kayıtlara geçmiş. bin dokuz yüz yetmiş yedide bazı test sonuçlarına göre Lozanov günde üç bin kelime öğrenilebileceğini ortaya koymuş. Öneri bilimde bir kelime birkaç kez tekrarlanıyor. Öğrenme bir gündeki saat sayısıyla sınırlanıyor. Lozanov'a göre aklın kapısı açıldığında öğrenmenin sınırı olmaz. Başlangıçta suggestopedia kurslarında sadece yabancı dil öğretilirken zamanla matematik, fizik ve biyoloji gibi farklı alanlarda da öneribilim yöntemiyle eğitimler verilmeye başlanmış. bin dokuz yüz yetmiş altı yılından beri Bulgaristan'da on yedi devlet okulundaki bütün dersler Lozanov'un yöntemiyle öğretilmektedir. Lozanov'un suggestopedia yöntemi ilkokuldan üniversiteye kadar her öğrenme ortamında denendi ve olumlu sonuçlar elde edildi. Bütün mesleki alanlarda, hukuk, tıp, mühendislik ve benzeri alanlarda bilgilerin hafızada tutulması konusundaki problemleri ortadan kaldırıyor. Hiç okuma yazma öğrenmemiş kişilerin mesela beş yıllık ilkokulu bir iki yılda bitirdiğini görmek mümkün olabiliyor. Okul başarılarının artması ve hızlı öğrenme sonucunda hem ailelerin hem devletin, en önemlisi de kişinin üstündeki yıllarca süren eğitim yükü ortadan kalkabilir. bin dokuz yüzlü yılların başlarından beri çeşitli araştırmacıların ortaya çıkardığı ve olumlu sonuçlar elde ettiği eğitim yöntemlerinin dünyanın birçok ülkesinde uygulanırken bizim ülkemizde neden hiç konuşulmadığını, uygulanmadığını insan merak ediyor. Mesela Tibet'te dağlarda yaşayan insanların bile gayet güzel İngilizce konuşabildiği dünyamızda bizim ülkemizde onlarca yıl İngilizce okuyup tek bir cümle kuramamanın, konuşulanları anlayamamanın altında yatan sebep nedir diye düşünmeden edemiyoruz. İnsanları zihnen ve bedenen bu kadar zorlayan ve sonunda öğrendiklerinin büyük kısmını unutturan bir eğitim sistemini devam ettirmenin nasıl bir açıklaması olabilir?